Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Laufband videomla karşınızdayım. Laufband arkadaşlar gideceğim. 20 dakika durmaya çalışacağım. Amacım bu arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Ben sadece bu koltuğu ve Laufband'da durabilirim. Arkadaşlar bir zaman başlatayım. Zaman bitene kadar durabilirim. Şimdi
Bir tane sandalye daha getir.
20 dakikadan biraz fazla yapacağım. Yemek de çünkü var. Timer var ya. Ne kadar biliyor? De 20 dakika yaptım arkadaşlar. Şimdi Laufband'a gittiğimde başlatıyorum.
Murat hadi gelin oğlum yemeğe.
Baba onu ben böyle kullanacağım.
Çok pişirmişim. Çatal getirebilir misin bana?
Videoda oldum da.
Çok pişirmişim ya.
Arkadaşlar birazdan direkt yemek yiyeceğimiz için koltuk zaten yemekim var. Birazdan videoyu direkt durdururum.
Abi. Abi yemeğe gel hadi.
Laufband'ı ama başlatacağım.
Yemeğe gel.
Yemeği yapıyorlar.
Ne? Tamam sen kapat hadi onu. Çok mu pişmiş bu ya?
Başladı. Arkadaşlar şimdi açtım.
Yusuf gel mama ye. Mama. Oo, Esat arkada Murat. Gel mama ye.
Arkadaşlar
Hoppa mama ye.
ben biraz duracağım. Birazdan yemeğe geçiyorum.
Süpürecektin, onun için almaz mıydın?
He? Bunun mu?
Oturuyor ya.
Onun ucu
Arkadaşlar en sonki videomda bir ipucu verdim.
Valla biz süpürürüz bu altı.
1000 abonenin altında yüzümü göstereceğim.
Alt ekmek. Bir taraf yemeğini sonra. Çok aşağıda ya.
O aboneyi 12 izlenmeye görürsünüz.
Pratikli güzel kablosuz ama ne bileyim bence halıyı çok iyi süpürmüyor. Bence halıyı çok iyi süpürmüyor.
Şeyde 1000 izlenmeye ulaşıyorum.
Şu kenara al.
Kutlama başlıyor.
Fayansın üstünü iyi alıyor da.
Alıyor.
Halıyı nasıl alıyor
Bence almıyor işte.
Ters bile giderim arkadaşlar.
Bence çok iyi almıyor sanki. Ama millet niye o kadar memnun acaba?
Bir dakikaya ulaşacağız.
Sen? Ben mama yiyeceğim. Hı? Abi gel abi.
Arkadaşlar şimdi bunun 20 katını yapacağız.
Orada kırmızı düğme var. Önde. Bas. Ha.
Bak bayağı da tuz almış ha.
Şarj bitmiyor değil mi?
Hı?
Şarj bitmiyor.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yemekten koltuğuma bineceğim.
Ne o?
Bakayım.
Gram ne?
Yemekten sonra devam edeceğim. Ha.
Elif şu köfteler kimin?
Timer timer.
Murat'ın.
Ha, Murat şu an orada.
Bekle baba.
Murat bir tuz da ver. Abi tuz, Murat bir tuz ver Murat.
Timer stop.
Ne?
Timer stop arkadaşlar.
Gel hadi abi. Murat oraya mı oturacak?
Ya.
Evet, Murat oraya oturuyor şu an.
Hı.
O ya hızlı.
Abim oraya mı oturacak abi?
Abi buraya. Hı.
Tamam. Esat mama.
Bak şimdi
Gel abi.
Timer gestoppt.
Bu tabii ki.
Yemekten sonra arkadaşlar bir daha görürüz. Arkadaşlar devam ediyorum.
Yok.
Zaman yeniden başladım.
Yok yok. Yok biraz.
Yemeğimi yedim.
sesi gelsin.
Kamerayı açayım. Yemekte su almaya da gitmedim. Masadaki suyumu yedim içtim.
Türkiye nasıl var?
Arkadaşlar şu neydi
Oo.
Abi pahalılık anlamında mı?
teneffüste?
Lan bir çikolata çarşısı var Türkiye'de ya.
He.
Vallahi az bir gittim girdim ben. Bu ne dedim ya?
Kalabalık mı?
Ya bizim insanlar ne kadar niye görmemiş insan ya böyle böyle.
Niye? Değil mi orası?
Ve kasada 300 kişi böyle kuyrukta.
Hani paralar yok?
Kuyrukta.
Arkadaşlar
Paralar var demek ki.
Bunların var canım.
Kuyrukta olanların değil mi?
yaptığımda bir kanat ayarlayacağım arkadaşlar.
Ama çoğu yok normalde.
Vallahi yok, herkese yaşıyor.
Herkese
Valla.
Vallahi.
yaşıyor.
Bir şekilde oluyor.
Ya niye o zaman şikayet ediyorlar?
Herkes bir şekilde oluyor.
Yanlış taraf.
Nasıl oluyor?
Vallahi hiçbir şeyden geri kalmıyorlar.
Şimdi arkadaşlar
Değil mi?
He.
Bizden daha sosyaller abi.
oldu mu? Yok olmadı.
Vallahi biz korkuyorduk be. Biz Avrupa'ya gidenler korkuyor. <laughs> Orada yerler bir şey olmuyor.
Ha, gözük.
Avrupa'ya gidenler korkuyor dışarı çıkıyor.
Bir daha abi bizim sosyal hayatımız o kadar yok. Onlar bizden daha sosyal.
Ne?
Değil mi?
Tabii.
Bizim neyimiz var, köy yerindeyiz.
Evet. İlk gelen Türkiye çarşıyı çok canlı.
Hı hı.
Hı. Arkadaşlar biraz laufbanda duruyor.
Yani pahalıymış şeymiş aynı gidiyor elbise ya da mağazalara kadınlar bakmıyor.
Valla. Şey nasıl abi?
<laughs> Sorunumuz var.
Bu et ve onların şeyler market.
Hı?
Et met satılıyor mu? Etler çok var mı? Et hiç.
Bundan sinek kalmıyor. <laughs> Her satışı yok mu?
Olmuyor.
Evet, satış yok.
Valla.
Hiç satmıyor.
<laughs>
Vallahi.
No.
Kasaplar et almıyor.
Demek ki boğazdan kısıyor giyimi alıyorlar.
Yani öyle saçma bir şeyleri de var. Olabilir. Tuzsuzmuş patatesine tuzlamıyorsunuz.
Tuzluyoruz ya, tuzluyoruz. Hiç tuzlamadan hiçbir şey yemiyoruz.
Ne diyecektim ben ya?
Hı.
Emin ol.
Al Esat.
Ama o Polatlı çarşı iki dükkan var yukarıda bir aşağıda. Aşağıya girdim. Sizin bir tane tartınız var.
Hı.
Annem ya her şey son güne bırakıyor. Ben geldim düğün oluyor bu ara.
Ne tartısı ya? Ha.
Acele diyor, yok dur bekle ben de seninle geleceğim. Nereye geleceğim dedim. Bunu yapın dedim, bunu yapacağım.
Söylemiyordu ne olduğunu.
Ha.
<laughs>
Baktım şey bir tane terazi var ya kendi tartıyor.
Ha.
Camlı. O da sizin Mehmet'in yeşil bir şeydi.
He. Hatırlamıyorum.
Hmm. Pili yok pili. Pili mi bitti çalışmıyor.
He.
Ona pil koyarım. Neden? Niye bu kadar büyük bir yine bıraktım.
Arkadaşlar telefonu oraya koymayacağım artık.
Gittim o yüzden Allah son gün bana biraz stres oldu her şey.
Ya.
Ha. Bir de şey
Niye?
Olmuyor ya, hep düşüyor.
gittim. Bir de mezarlığa falan gittim biraz sıkıntılı oldu.
Ha.
Murat.
Yani boşluk biraz.
Hı?
Onu koysana oraya.
E plansız geldin ya biraz o yüzden mi orada?
Koymayacağım, düşüyor.
Yok belli bir yerde.
Belli miydi?
He.
Birazdan böyle koyayım, montajımı bayağı uzun
Bunların görevi
Her şeyi sona
yapacağım arkadaşlar.
bana verdiği görev belli değil. Son güne bırakacak.
Timer'a bak, zamanına bakacağım.
Biz sona kalmış bırakmayı seviyoruz.
Da.
Ya bu çorap çalışıyor baktım anam.
Gece bitmiş midir?
Demek ki milletin parası var abi işte. Hep yalan ya diyorlar.
Millet nasıl? Bak böyle ya bak üç bacaklı böyle yığmış şurayı koca
Bir daha. Çeyreği dondu.
Vallahi mı?
böyle.
Arkadaşlar zaman çekeyim.
Kucağında böyle basır.
Bunları dörde katlayınca bitiyor.
Lan o sonu var ya.
Hani.
Ben mağazadan bir senedir gidiyor muyum acaba?
Ters çevireyim.
Ben hiç gitmiyorum bile.
Şimdi siz beni görüyorsunuz ama
Mağazaya gitmeye para yetmiyor ki.
Hı?
montaj olacak.
Bizim geceye para yetmiyor ya.
Biz o kadar tutumluyuz, aşırı harcamamız var. Anlamıyoruz niye.
Bunlar da çalışmayan kadınlar. Ev kadınları.
Çalışmıyorlar tabii.
Ev kadınları. Keyifli.
Yani Almanya rahat diyorlar. Mehmet çalışamazsa biz geçinemeyiz ki. Ne Esra? Pardon ben çalışmazsam.
He.
Tek maaşla geçinemeyiz.
Yetmez mi?
Ucu ucuna değil mi?
Ama çok iyi kanıtlayamadım.
Ben bana hak verdin mi? Bizimkiler niye <laughs> yardıma başvuruyor diye kaçak yapıyor?
Çünkü arkadaşlar bir şekilde gözükmüyor.
He, o günah ama ya o ayrı boyutu da işin.
O günah. Buna yetişmiyor.
Onlar yüzünden.
Ama diyor ben böyle çalıştım yiyip içip tamam bitti.
Olacak mı?
Ben sene sonu nasıl gideceğim diyor.
Ama onlar yatırım da yapıyorlar.
Sene sonu nasıl gideceğim diyor.
Oldu mu?
Evet, kimisi öyle ama
Yok olmuyor.
Hı.
kimisi yatırım da yapıyor abi Türkiye'ye.
Tamam yani
Tamam, bayağı hazır
Yatırım,
şöyle öyle de
yaptım.
Pandem var ya.
yatırım olayı bitti.
öyle öyle bizde giden para adam <laughs> parası oluyor.
Yatırım olayı bitti işçi kısmında.
Bizden alıp harcıyorlar abi.
Ev kaç para biliyor musun şu an?
Ne kadar abi?
2 liradan başlıyor böyle aşağıda. Zafer'de 2 lira.
2 milyon TL.
Orada Zafer ya.
Zafer. 2 milyon TL.
Keyifliye çıkıyorsun 7 milyona kadar daire var. 7 milyon. Hanifi'nin aldığı daire kaç para şu an biliyor musun?
Kaç?
1 milyon aldı şimdi 4,5 milyon.
İşte. Düşmez mi? Düşer herhalde ya.
<laughs> Yenge de satma derdinde diyor satayım iyi para diyor.
Ne satacak? Alamaz ki bir de o evi.
Şimdi normal bir ev alayım hesaplı.
Çok mu şey?
2 lira ev alayım öbür para kalsın bana.
E niye? Ne yapacak ki o parayı? Ne yapacak? Normal ev.
Evi de güzel balkonu falan böyle çok güzel.
Güzel mi? Onu soracaktım. Aa, neresinde abi?
Çay içtik böyle.
Tam olarak?
Ama yaz olsa orayı açacağım böyle.
Hı hı.
Zeytin sonu böyle. Bak.
Bu TED Koleji falan var. Oralarda mı?
Ne?
Şey bile bizim Mersin'in yaptığı eve yakın.
Ah! Dur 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 dur. Anne!
Ersin evi Murat hayır hayır sakın yapma.
Alo bu düşer, bu düşer. Murat bırak bu kafa üstü gider bu.
Esat'ı almıyor musunuz?
Hey, dikkat etmemişiz.
Esat'ı mı bıraktınız ya? Ben böyle duyduğumda direkt kapattım.
Evet. Abi hadi yiyin.
Şeyde
Ben doydum ya.
hanımı tabii orada hanımı eve de şey gelir bir tane ne ya?
Anne çocuğu götür. Tamam durdurayım arkadaşlar.
Hevesli ya.
Hevesli ya böyle.
Aynen.
Kardeşim arkadaşlar
Çocuk
Böyle zevkine göre kendini dedi evin üstüne titriyor böyle.
lav bantı vuruyordu.
Vallahi.
Öyle mi?
Tabii tabii. Şey ya hayatım.
Anne de çocuğun ne?
Şey ya.
Anne lav bantı
Seher.
Seher.
çalışıyorken neden bırakıyorsunuz?
O çoktan orada biliyor musun?
Pansiyon.
Bir ay kaldı. Bir aydan fazla kaldı.
Ha. O artık bütün burada çalışmayı bıraktı.
Anne bunu uyut.
Şirketini kapattı.
Anne bunu uyut.
Direkt kapattı kendini.
Yemek yiyeceğim, uyuyacağım.
Direkt kapattı çarşafa girdi dine adadı kendini.
Anne. Anne o zaman yukarıya kaldır.
İnşallah vazgeçmez.
Hı?
İnşallah vazgeçmez.
Anne madem uyumuyorsan oraya git.
O burada hiç mutlu değil. O niye oraya yatırım yapıyor ki acaba?
Anne koltuğunu koy o zaman.
Orayı seviyor.
Durmadı ki koltukta.
Diyor.
Anne elim mi?
Tamam son 3 dakika 5 dakika.
Diyor ailem, kardeşlerim hep burada kız kardeşlerim.
O buraya geldiğinden beri diyor ben sevmedim, ben dil de öğrenemedim.
Muratçım bir çiçek de yanlışlıkla bir şey olmasın oğlum.
Tamam.
Aşırı böyle şeymiş, hiç sevmemiş yani burayı.
Bir süreliğine arkadaşlar.
Biraz adapte olmamış yani. Daha sonra adapte oldu iyi kötü.
Ben videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar.
Elini ağzını yıkamadı. Yıkayalım.
Şimdi lav bantı başlattım. Arkadaşlar kim ne kadar hızlı olduğunu size göstereceğim. Arkadaşlar hızlı gözüktü. Arkadaşlar hadi büyük bir alt 4'e düşürelim. 4'ten gün. İki arkadaşlar normal yürüyün. Şimdi timer bir dakika çünkü kapatıp başlattığım için. Ya çok merak ettim arkadaşlar. Şimdi ne kadar oldu? Benim arkadaşlar fake yapmadığımı kanıtlıyorum.
Arkadaşlar. Herkes fake yapar. Tamam. Arkadaşlar çok iyi bir şey var galiba. Hadi lütfen. Kılıf bozuyor. Kılıf bozuyor. Ama kılıfı da ayarladım. Oluyor arkadaşlar. Biraz daha koydum. Biraz ah daha. Biraz koyayım. Olmuyor arkadaşlar ya. Tek başıma kaldım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hadi yarısını geçtim arkadaşlar. O da eminim. Sonra arkadaşlar bu zaman bitiriyorum.
Murat. Esat.
Bekle bekle baba.
Esat oturuyor ya. Şimdi Esat uyurken bir de telefon muhabbeti olmasın.
8 dakika 10 saat. Bak bak. Zamanlayıcı dolunca 8 dakika kaldı. Arkadaşlar. Challenge'ı zar zor yapıyorum. 20 dakika arkadaşlar. Laufband yürümek fena değil.
Yani videoyu durdururum. Ama arkadaşlar pek durdurmak istemiyorum. Pek sanabilirsiniz. Durdursaydım daha da eğlenceli olurdu.
Esat kırdı.
Ama arkadaşlar ya.
Onu da mı kırdı? Bu camı. Oo.
<sighs> Bir süreliğine durdurayım. Çok kısa.
Kara bela o, kara bela.
Arkadaşlar birkaç saniye sonra direkt başlattım. Bakın bu zamanlayıcı da durduruyorum.
Ben doktora gösterirken de o yapışmıştı. Bir şey gözük.
Hayır. Arkadaşlar çok zaman geçmedi. Bir yaklaşık 45 dakika, yok 45 saniye. İşte hadi arkadaşlar. Çok yakınız. Son 6 dakikamız. Çok yakınız. Son 6 dakikamız. Annem neden ney? Annem fikyan anam neden game? Gugu gaga. Ne?
Sana diyorum telefon annene ver diyorum.
6 dakika.
Hayır 6 dakika yok. Esat uyumuş olacak. Sen Esat'ı uyandıracağım bu sefer. Ya anne sen şunu verdi diye ısrar etme ya.
Ama
Ver şunu ya.
bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar 15 dakikalık olsun challenge'ım. Bırakıyorum çünkü anneme telefonu vereceğim size. Çok seviyorum ve bay bay.